Çıkan yangında e, kovanlarınız zarar gördü.
Gördü. Vallahi çok hızlı bir şekilde oldu zaten. Rüzgarı görüyorsunuz. Oradan başlayıp yolun bu tarafına biz gelene kadar bütün kovanlarımız yandı maalesef. Karşı yolda e, bir elektrik teli kopmuş sanırım. Ve ben o kısmını görmedim. Komşular öyle söyledi ama oradan çıkarak ayçiçeği tarlaları yandı. Zaten rüzgarı görüyorsunuz. Çok yüksek, çok hızlı. Çok hızlı bir şekilde bizim kovanlarımıza, arılığımıza kadar geldi maalesef. Ee, ve itfaiye ekipleri tabii ki hemen geldiler. Fakat rüzgarın etkisiyle e, zarar gördü, görmedi değil.
Kaç yıldır arıcılık yapıyorsunuz?
E, Marmara Ereğlisi'nde dördüncü sezonumuzdu bu. Dört senedir arıcılık yapıyorum burada.
Sağım yapmış mıydınız?
Geçen hafta sağım yapmıştık. Balımızı almıştık çok şükür. E, güzel bir sezon olduğunu düşünüyorduk. Bu sefer de yangından nasibimizi aldık. Allah beterinden korusun.
Şimdi bu zararı nasıl telafi edeceksiniz?
Şimdi ben, e, arılar benim üzerime. Ben kadın arıcı olarak kayıtlıyım sisteme. E, ekspertiz bekliyoruz. Zararımızı tespit edeceğiz ve sigortadan e, umuyorum ki karşılanacağını düşünüyoruz.
Sigortalı mıydı?
Sigortalıydık.
Kaç kovan vardı toplam?
Ee, yangında normalde iki yüz civarı kovanımız var. Ama yangında zarar gören tam sayamadık ama yüz yirmi yüz elli arası bir kovanımız zarar gördü.
Arı var mıydı kovanlarda?
Bir kısmında vardı maalesef, bir kısmında canlı kaybı da oldu. Ama geneli sağım yaptığımız için boş ayırdığımız, boş kovanları ayırdığımız yer yandı.
Yaklaşık zararınız ne kadardı?
Yani yine dediğim gibi yüz yirmi yüz elli kovan civarı ama tam bir net sayı söyleyemem şu an.
Eksper bekliyoruz zaten, bakacağız.
Eksperi bekliyoruz şu an.
Tamam, onları da at bana.
Gelmek haber vermek
Sigortayı ne zaman yaptırmıştın?
Dört.
Alayım.
Oo,